Böyle büyük gibi geldi hurmalar bana ya. Kaç ağaç var?
İşten yapıştırıcı. Bir tane dolu var mı orada? Bir tane dolu var. Ben sana getireyim mi? Yok yok yok. Gel. Ben tuttum.
Evet, bu sene Küplü, Başköy ve Bekdemir geçen seneye nazaran biraz daha az rekolte aldık. Geçen sene 1000 tonun üzerindeydi. Bu sene 200-220 ton üzerinde bir hurma şeyimiz var, rekoltemiz var. Bu toplam ortalama 300-400 tane çiftçiden toplanan hurmalar. Fiyatlar bu sene 15 ile 20 lira arasında seyretti. Kalite bazında hurmamız gayet güzel. Türkiye'nin her tarafından talep var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi elimde bir tane mesela hafif bir bereli hurmamız var. Biz bu bereli hurmaları da kurutmada kullandığımız için yani geri dönüşüm diye adlandırabiliriz. Bu sene kuru hurmanın fiyatı 150 ve 200 TL arasında geliyor. Bunun yanında pestil yapıyorlar. Efendime söyleyeyim, Cipsini yapıyorlar. Türkiye'nin her tarafından talep var yani.
Nerelere gidiyor en çok abi?
En çok İstanbul tarafına gidiyor.
Ya say 3-5 il say abi.
İstanbul. Tabii İstanbul var, Ankara var, Antalya'ya gidiyorlar. Mesela İstanbul sosyetesinde kuru hurmayı kahvenin yanında veriyorlar. Gene Antalya tarafında da öyle. Yani Bursa tarafına da gidiyor, evet. Bu sene bayağı güzel, iyiyiz yani. Rekolte bu sene niye düştü? Kıraya yakalandık. Yani belirli bir bakımı oluyor hurmanın. Zaten hava durumunu takip eden çiftçilerimiz kıraya yakalanmaz artık. Çünkü ertesi sabah eğer kıra varsa hava durumunda bahçenin bir başına bir de sonuna saman yakıyorlar. O sene o geceyi atlatıyorlar. Fakat bu sene maalesef yakalandılar diyebilirim.
Şimdi ben durdukça.